Ama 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 Tayyip de dahil hiçbir siyasetçi şunu aşamaz abi. Yani hiçbir siyasetçi asla ve asla şunu aşamaz, şunu. Şunu. <laughs> Ha bu ne du ya? Çocuğa fatality çekmiş ya. Kafasını koparacak. <laughs> Bu aşı, aşılamaz bu. Bu başka bir şey yani bu. Sub-Zero musun amına koyayım? <laughs> Binali Yıldırım bir ara kendi ismini yazamamıştı. Bir ara Binali Yıldırım vardı. Ne oldu ona? Tayyip ne güzel adam kullanıp harcıyor ya. Aa, bir de şu vardır. Severiz ama Ahmet Necdet Sezer'in şöyle bir görüntüsü vardır. Ya çizsem bu kadar komik olmaz moruk. <laughs> Başka ne vardı böyle? Komik olan. Bunu hatırladınız mı? Çocuk erken kesiyor ipi. Mikrofonla kafasına vuruyor. <laughs> Tok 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 diye. Bir de şu vardır.
Çıkmadı. Emine Erdoğan bir Afrika gezisinde Afrikalı bir çocuğun kafasını okşuyor. Sonra elini üstüne siliyor böyle, e, temizliyor. <laughs> Bir tane daha anlatayım. O zamanki Gaziantep Belediye Başkanı Perinçek'in cenaze namazında imamı taklit etmesi. Antep'te bir belediye başkanı o zamanlar kerane açıyor, tamam mı? Kerane açılışında da kurban kesiliyor. <laughs> Şevki Yılmaz diye Refah Partili bir milletvekili var. Belediye başkanı şey diyor, ben eşitlikçi bir insanım. Fakir gençlerimiz de cinselliğini yaşasın. Şevki Yılmaz da diyor ki, madem o kadar eşitlikten yanasın, hanımını da oraya gönder de şu eşitlik sağlansın. <laughs>
Tüm ihtiyaçların için hesaplı alışveriş hepsi burada da. Ev dekorasyonundan.
Çok bel altı hocam. doksanlar oğlum, öyle ılık götlü Z kuşağı iki bin yirmilerine benzemez. Eline sosyal medya geçirmiş, sözde duyarlı, özde hıyar insanlara benzemez. doksanlar siyaseti. Bacı siker. Celal Doğan'dı galiba, evet. Ay bir yükseldim ya. Yaşasın Türk siyaseti. Vallahi bir yükseldim. Keyfim bir yerine geldi. Başka ne gördük biz? Ne gördük? Ben otuz beş yaşındayım. İlk dört beş yaşı sayma. otuz yaşım, otuz sene ne gördüm ben Türk siyasetinde? Türk siyaseti zevkli bence. Ya işte bizi bağlamasa dışarıdan seyretsek zevkli de.